Merhaba hobidaşlar, bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Ryobi Maturıty yani 8000'lik modeli. Bugün bu makinenin bakımını yapacağız ve teknik özelliklerini bilgim dahilinde sizlere her zamanki gibi paylaşmaya çalışacağım. Kutu üzerindeki bilgilerine gelelim. Kutu üzerindeki bilgilerinde devir oranı 5.0 bölü 1 devir. 7000'lik ve 8000'lik modeli varmış. Elimizdeki 8000'lik modeli. 7000'lik de 8000'liğin devir oranı aynı. Drag kuvveti de maksimum drag kuvvetleri yine aynı. 10 kilogram. <clears throat> Ağırlıkta bir 5 gram farkı var. Zaten iki modeli varmış. 600 gram 595 grammış 7000'liği de. 8000'lik bu modelde 600 grammış. Misina kapasitesi ise 0,40 mm misinadan 230 metre, 0,43 mm misinadan 200 metre bir kapasitesi varmış. Norm teknoloji demiş. Bakıyorum başka üzerinde SS rulmanlarının olduğunu söylemiş. SS Bearings yazmış. Alüminyum body olduğunu söylemiş. Bakıyorum CNC alüminyum kol olduğunu söylemiş. V speed spool olduğunu söylemiş. Başka da üzerinde bir bilgi yok. Evet, kutu bu şekilde hobidaşlarım. Kutuyu kenarıya aldık ve makinamıza geldik. Gerçekten makinamız yani görünüşte gayet güzel, güçlü, kuvvetli bir hissiyat var. Şimdi hemen makinenin detaylı özelliklerine geçelim hobidaşlarım. Şimdi makinamız şöyle bir bakalım. Kolu ilk önce çıkartalım. Evet, kol dişli, güzel. Şöyle güzel de bir topuzu var. Gayet eli kavruyor, katlanır. Alüminyum CNC kesilmiş ve şurada bakın, yani topuzun ağzı açık, kapalı değil. Değişik bir stil. Evet. <clears throat> Kolumuz bu şekilde. Hemen makaramızı sökelim. Şöyle aklıma gelmişken kalama sesini de duyurayım.
Kalama sesi gayet güzel. Evet, makaramız alüminyum bir makara, 8000'lik. Makarayı sökmüşken hemen kalama pullarını da görelim bakalım. Şöyle bir sekmanımız mevcut. Dışarıda şöyle, evet, bir kapağı mevcut. Bakın, yapışmış bayağı. Şöyle bir kapağımız mevcut. <clears throat> Şu şekilde hepsi geldi. Bir keçe. Evet, çok yapışmış. Bir çelik pulumuz, bir keçe, bir çelik pulumuz, bir keçe. Keçelerde karbon hobidaşlarım. Normal keçe değil. Karbon ama rengi siyah değil. Hani karbon fiber de olabilir. Tam karbon olmayabilir. Onun hakkında net bir bilgi yok maalesef. Şimdi hemen <clears throat> bakın, şurada bir sekmenimiz mevcut. O sekmanımızı şöyle alalım. Sekmanı aldık ama uçurduk. Bu sekmanlara dikkat etmek lazım. <clears throat> Bu sekmanlara dikkat etmek lazım. Fırlayıp gidiyor. Çoğu hobidaşımda abi kaybettik diye bana dönüş yapıyorlar. Sekmandan veya parçalardan, şimlerden istiyorlar. Şöyle bir burç çıktı. Bakın, buradan da bir iz yapılmış. Hani rulman zannedilsin diye mi? Yani bu izi neden yaparlar anlamadım. Demek ki rulman zannedilsin diye yapmışlar. Şimdi hemen şurada bir tane de pimimiz var. Şimdi bu makine hakkında sahibi birçok şey anlattı bana. Ama tabii ki ben onları sizlere aktarmak istemiyorum. Servise falan gönderilmiş. Ama bir türlü makinenin işte sıkıntısı, yani arkadaşımızın sıkıntısı diyeyim, çözülememiş. Bana gönderdi. Bakalım biz çözebilecek miyiz? Diğer anlattığı detaylara da fazla girmek istemiyorum zaten. Makine gerçekten temiz ve yeni bir makine. Sıfır yani bir iki av yapmış. Onda da sıkıntı çekmiş. Bana gönderdi. Bakın şöyle bir burcumuz var. Buraya <clears throat> yataklık yapan bir de üst burcumuz var. Bunlar rulmanla değiştirilebilir.
Ve kalama sesini çıkartan yayımız ve gördüğünüz gibi üstünde bir tane de plastik şimimiz mevcut. Evet, bunu söktükten sonra rotorumuza gelelim. Şimdi rotorumuzu sökmek için hemen bir adet buraya kontra cıvatası konulmuş. Onu sökelim. Kontra cıvatımızı söktük. Daha sonra somunumuzu da sökelim. Bakalım somunumuz ters diş mi, düz diş mi? Evet. Somun düz diş, pinyon dişlisi de düz diş olmuş oluyor o zaman. Evet, şöyle somunumuzu da çıkarttık. Rotorumuzu da söktük. Evet, şimdi rotorumuzu almışken hemen şöyle kılavuzu da sökelim. Bakalım burada ne var? Rulman mı var, burç mu var? Onu da görelim. Evet, bir adet burada şöyle çıkartıyorum. Bir adet rulmanımız mevcut. Şöyle bakın, bir adet rulmanımız mevcut. Evet. <clears throat> Rotorumuz da bu şekilde. Hemen onu da kenarıya alalım. Yani 5+1 bilyalı diyor bu makine için. Bakacağız tabii 5+1 mi? Başka farklı bir şey mi çıkacak? Göreceğiz. Evet, rulman sayısı da makinenin 4+1 olarak geçiyor. Makinenin üstünde de 5+1 yazıyor. Bayilerden bakıyorum. Birkaç tane farklı farklı sitelerden baktım. 7 rulmanlı diyen var. 6+1 rulman diyen var. 4+1 rulman diyen var. Yani ne yazık ki bu bilgiler çok karışık. Makinenin üstünde de 5+1 yazıyor. Yani bakalım şimdi kaç tane çıkacak. Şu anda karşımıza bir tane çıktı. Şimdi hemen makinenin şu kapağını sökelim. Arka kapağını. Ne yazık ki Ryobi'lerde bu bilgiler, yani internet sitelerindeki bilgiler pek birbirini tutmuyor. Yani üzücü bir durum.
Bu bilgiler nasıl bu şekilde her mesela bayinin sitesinde farklı farklı oluyor. O da enteresan, yani bilemiyorum. Mesela bu bilgilerin genelde işte Shimano, Daiwa'da kendi sitelerinde en net bilgileri en güzel şekilde yayınlayan iki marka var, Shimano ile Daiwa. Keşke işte Ryobi de yapsa bunları. İşte Savage Gear, Okuma vesaire hepsi bunları yapsa iyi olacak. Mesela Okuma'nın yine diğer markalara göre biraz daha iyi. <clears throat> Okuma'da artık makinenin teknik özelliklerini bayağı bir detaylarını sitesinde vermeye başladı. Mesela yani Savage Gear'da biliyorsunuz zaten beraber aynı firma yapıyor distribütörlüğünü de. Onun da bu son çıkarttığı SGS, SG serilerinde güzel detaylarını vermeye başladılar. Yani teknik bilgileri nedense ülkemizde sitelerde biraz zor buluyoruz. O yönden sıkıntımız var. Şimdi bu da Ekusuma'nın ve şeye benziyor. Şuradaki Kingfisher'a benziyor mesela. Şuradaki conta yarım bir şekilde geliyor. Şöyle kapağımızı açalım. Evet. Makinamızın iç organlarına ulaşalım. Bakın burada bir rulmanımız ve iki tane metal şimemiz çıktı. Evet. Krangımız bakıyorum. Şöyle mandalı çevireyim. Evet. Bir daha çevireyim. Şu anda mandal evet çalıştı. Şöyle ana dişlimizi alalım. Çap olarak bayağı büyük bir ana dişliye sahip. Rulmanımız gelmek istemiyor. Şöyle zorlamadan yavaş yavaş hareket verelim. Gelecek, gelecek. Zorlamaya gerek yok. İleri geri sağ sol. Orada dişliye değdiği için kasma yapıyor. Şöyle yapalım. <clears throat> Hemen kranktaki civatamızı sökelim. Şaft milimizi de çıkartalım. Şaft milimizi aldık. Şuradaki yayımızı da fırlamadan mandalın yayı, onu da alalım.
Şurada güzel destek mili var. Bayağı da büyük. Evet, bakın ana dişlimiz. Çapını bir ölçeyim. Çapını merak ettim. Evet, 40 mm bir çapı mevcut. Bir de dişli genişliğini ölçeyim. 4 mm'de dişli genişliği var. Şimdi hafif bir kasma var dış şikayetinde hobidaşımızın. Bakıyorum dişlide herhangi bir sıkıntı gözüküyor mu? Şu anda dişlide bir sıkıntı gözükmüyor. <clears throat> Hemen şuradaki krank ve milimizi alalım. Krankımız da bu şekilde. Krank dişlimiz de bu şekilde. Burada da rulman yok. Bir adet de rulmanımız ana dişlinin diğer tarafında. Onu da söktük. Evet, metal alüminyum kasa. <clears throat> Hemen ön tarafına geçelim hobidaşlarım. Pinyon dişlisini ve antireversünü de sökelim. Onları da size aktarayım. Karşımıza bakalım ne çıkacak. Burada iki rulman mı çıkacak, tek rulman mı çıkacak, onu da görelim. <clears throat> Evet, şöyle güzel bir büyük sade bir kapağımız var. Bu kapakta antireversü pinyon dişlisini tutan kapak. Şöyle bakın, çıkartıyorum hemen. Şurada gördüğünüz gibi. Evet, pinyon dişlimiz ve rulman yatağı hepsi beraber geldi. Bir rulmanımız burada. Rulmanın yatağı da bu şekilde ve antireverse'ün burcu pirinçten pinyon dişlimiz var. Hemen şunun arka tarafına bakacağım. Rulman var mı? Evet, gözükmüyor. Hemen şöyle bir deneme yapayım. Maalesef burada rulman yok. Bunun yerine plastik burç koyulmuş galiba. Şöyle burç çıktı. Göreceğiz. Bakalım içinde belki rulman vardır. İnşallah vardır diyeceğim ama büyük ihtimalle yok. Evet. Şu burcumuzu da çıkarttık. Bakın plastik bir burç. Şöyle göstereyim.
<clears throat> Daha sonra şurada anti-reverse'ün kilitlemesini sağlayan iki adet yayımız mevcut. <clears throat> Ve anti-reverse'ümüzün kendisi. Bakın bütün bilyalar döküldü. Tıkır tıkır tıkır. Bunları siz bu şekilde söktüğünüz zaman çoğu kişi kaybediyor bunları. Dikkat etmiyor. Bir de bunları <clears throat> dizerken genelde şuradaki bu plastik yataklarını zedeliyorlar. Bu yataklar zedelendiği zaman hobidaşlarım anti-reverse burçta o sıkıştırması gerekirken bu plastikleri zedelediğiniz zaman ne yazık ki sıkıştırma olayını yapmıyor. O zaman makineniz geri kaçırma yapıyor. Bunun bilgisini de böyle vereyim. Bu şekilde sökecek olan hobidaşlarım bu bilyaları yerine takarken dikkat etsinler. O plastik yataklara zarar vermesinler. Evet, şu şekilde bilyalarımızı da çıkarttık. Bu da üstündeki <clears throat> metal şimi. Evet, gördüğünüz gibi bütün parçaları söktük hobidaşlarım. Evet. Şimdi karşımıza ne çıktı? Rulman olarak bir bakalım. Ana dişinin sağında ve solunda birer rulman. 2. Bir tane pinyon dişlisinde çıktı. 3. Bir tane misina kılavuzunda çıktı. 4. Topuzumuzu da sökelim. Bakalım burada rulman var mı? Görelim. Bu sistemde enteresan, burada kapak falan koymamışlar. Gömme yapmışlar. Şöyle bir yıldız kapağımız mevcut. Ondan sonra içerisinde bir adet civatımız mevcut. Evet, civatımızı da çıkarttık. Evet, bir adet rulmanımız da burada hobidaşlarım karşımıza çıktı. Evet. Şimdi topuzumuz böyle arka tarafında plastik burç var. Evet hobidaşlarım. Ne olmuş oldu? Hemen tekrar sayalım. Ana dişinin sağında solunda birer rulman, pinyon dişlisinde bir tane rulman, bir tane de misina kılavuzunda, bir tane de topuzumuzda çıktı. Toplam ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5 artı 1 oldu. Artı 1 de antireverse rulmanımız 5 artı 1 oldu. Yani makinenin üzerindeki buradaki belirtilen Rulman sayısı doğruymuş. Diğer sitelerdeki işte dediğim gibi diğer siteler dediğim yani sitelerde verilen bilgiler 4+1, 6+1, 7 rulmanlı, hep böyle değişik değişik bilgiler vardı. Makinenin üstündeki 5+1 makinede doğru oldu. Dediğim gibi alternatif bir ürün. Şöyle hemen bir şurayı kontrol edeyim. Bakayım buraya rulman montaj edilirse güzel olur. Hemen bunu bir kontrol edeyim hobidaşlarım. Burada çok ince bir burç koyulmuş buraya. Eğer burcun ölçüleri bize uyarsa buraya rulman montaj edebiliriz. Maalesef ölçüler uyumlu değil. Ama araştıracağım, bakacağım. Bulabilirsek bu ölçülere göre rulman buraya montaj edebiliriz. Büyük ihtimalle olmayacak. Çünkü şuradaki incelik çok az. Yani şu incelik çok az olduğu için rulman montaj edemeyeceğiz büyük ihtimalle. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun hobidaşlarım. Ne diyelim, her zamanki gibi oltası suda olan herkese rastgele.